Benim benim çayım nerede?
Arkadaşlar bize bugün misafir olarak kim geliyor biliyor musunuz?
Barbie'de Anna.
Ve
Anna. E, Anna.
Barbie, Anna ve Elsa.
Barbie, Anna, Elsa.
Evet, biz onlar için şimdi yemek hazırlayacağız Meral Su'yla. Meral Su, önce sebzeleri, meyveleri doğramamız gerekiyor, tamam mı?
Ben doğrayacağım.
Anne
Hadi bakalım.
Keseceğim.
Evet, hadi başla bakalım. Hı. Sebzelerimizi, meyvelerimizi yıkadık, temizledik. Şimdi de doğruyoruz, kesiyoruz.
Kes.
Evet, onlarla yemek yapacağız Barbie ve Anna için.
Baby.
Barbie ve Anna için.
Bunu da tavuğu da keseceğim.
Anna. Baby.
Kes bakalım.
Anne, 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 Barbie de anne, Barbie de anne tavuk seviyorlar mı?
E, seviyorlardır belki de. Geldikleri zaman sorarız, olur mu? Biz onlar için sebze tabağı hazırlarız. Tamam mı? Hamburgerlerimiz var burada.
Anne ama bunu taksana.
Hamburger ikram ederiz. Aa, parçası mı çıkmış? Takalım, ver bana.
Al. Anne üzümü seviyorlar mı Barbie de Anna?
Hamburgerimizi bence seviyorlar.
Ben
Tamam, derin su taksın onu. Sen sebzelerini kesmeye devam et Meral Su.
anne ben
Meral Su sebzelerini kesmeye devam et. Derin su da hamburgeri hazırlasın.
sen bir bak bir tanesini takacağım, bir tanesini de koyacağım, tamam mı?
Evet, hadi hazırla bakalım.
Ondan sonra da Barbie'nin Anna'nın yanına geç.
Hadi tak bakalım. Evet, tabağın üzerine koy. Onları misafirlere ikram edeceğiz.
Kesin!
Hepsi tamam mı?
Evet.
Evet, şimdi hepsini tavaya doldur ve güzelce pişir, tamam mı?
Anne!
Takamadın mı? Yardım edeyim mi Derin Su?
Evet.
Tamam, ver bana.
Anne şimdi bir tane tabağı böyle değiştirecek miyiz?
Nasıl yani?
Hayır böyle.
Onları şimdi bu tavanın içine koyuyorsun ve güzelce pişireceksin, tamam mı? Yemek olacak onlar. Derin Su yapabildin mi hamburgeri? Hadi birleştir bakalım. Meral Su, biraz acele etmemiz gerekiyor bence.
Yaptım!
Yemeğimiz hazır olmalı. Pişmeli onlar gelene kadar. Hadi koy bakalım oraya.
Ocağa koyacağım.
Heh, koy oraya. Evet, orada pişsinler. Şimdi, şimdi Elsa ve Anna gelene kadar ne yapalım biz? Şimdi şuradaki eşyalarımızı toparlayalım. Misafirlerimiz gelince Her şeyimiz hazır olsun. Kolamız burada. Koy bakalım hadi. Dondurmamız var orada. Cupcake'imiz var.
Koyacağım buna.
Bardaklarımız hazır. Bu bardağımız.
Anne, bunu koyacağım, koyacağım bunu buraya.
Bu da hazır. Tamam, dondurma ikram etmeyiz biz de. Ee, hamburgeri hazırlayamadın mı hala?
Ama tavuk bizi koyacağım.
Böyle, böyle.
Ocağı koyacağım.
Onu da koy. Bir saniye. Bak önce bu. Onu da koy derin su. Bu ve tamam.
Anne ben.
Koy onu da.
Dolap.
Tamam. Şimdi tabağın içine koy onu da. Heh, hamburgerimiz hazır. Onu da buraya getir. Diğer hamburgerin yanına koy. Derin su.
Bunu koyayım.
Tamam.
Bunu koyayım.
Hazır olduğumuza göre artık bence arkadaşlarımız gelebilirler.
Evet. Anne bekle, bunları koyarım.
Ha, hala hazır değil miyiz? Hayır, onları bozma. Onlar geldikleri zaman ikram edeceğiz onlara. Tamam mı?
Bunu da koyacağım.
Ah, Meral Su. Kapı çal- çaldı. Ay çok heyecanlandım, konuşamadım.
Ay, al gel.
<laughs> Hemen kapıyı açalım.
Gel.
Geldiler mi? Elsa, Anna, hoş geldiniz.
Geldi, seni içeri götürüyor.
<laughs> Bence onları oraya oturtturabilirsin diğer oyuncakların yanına.
Koydum.
Evet. Hoş geldiniz dedin mi?
Hoş geldin. İçeri arayayım mı?
Sor bakalım Elsa ve Anna'ya nasıllarmış.
Nasılsınız?
Nasılsınız Elsa ve Anna? İyiyiz Meral Su. Teşekkür ederiz. Sen nasılsın?
Seni içeri arayayım.
Sen nasılsın Meral Su?
Anne bunları bir şey yapayım. Aha sizin yemeklerinizi Ne?
Mer Ama Meral Su, Elsa, Elsa sana bir şey soruyor.
Ne? Ne? Ne?
Nasılsın diyor.
Ne? Ne? İyi. Ne?
Meral Su, okula gidiyor musun sen?
Ne?
Evet. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Meral Su?
Üç somon. Üç.
Üç mü?
Üç.
Sen büyümüşsün Meral Su. Meral Su, benim karnım çok acıktı. Bana ne yemek hazırladın?
Üzüm, ondan sonra karpuz, ondan sonra da üzüm, ondan sonra da hepsi dondurma, ke cupcake, ondan sonra da bu, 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 bu.
Meral Su, bana bir sürü yemek hazırlamışsın. Çok acıktım. Hadi getir onları, hemen yiyelim. Hadi getir bana artık.
Tamam.
Ben ne istiyorum biliyor musun Meral Su?
Al, bu senin.
Meral Su. Meral Su, ben bunları tavada mı yiyeceğim? Bunları bence tabağa koymalısın Meral Su.
Tamam.
Evet, şurada hamburger görüyorum. Hamburger. Benim canım hamburger çekti. Bana hamburger ikram eder misin?
Gel, kabul ederim.
Evet.
Al bu senin.
Anna.
Ya da ama.
Derin su.
Beni alırsan seni de al senin hamburgerin.
Derin su. Elsa hamburger yiyormuş.
Yam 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 yam.
Anna, sen de hamburger yemek ister misin?
Anne ben diyeceğim.
Evet, ben de hamburger yemek istiyorum. Bana da hamburger verin.
Tamam.
Ama başka hamburgerimiz nerede var Meral Su? Anna da istiyor.
Al burada.
Buldun mu?
Al anne.
Heh. Teşekkür ederim Meral Su. Peki bunların yanında içecek olarak da çay ikram eder misin bana?
Ama bunu tabağa koy. Al bu sizin.
Meral Su, bana bunların yanında çay ikram eder misin? Çay içmek istiyorum. Var mı çayın?
Tamam. Al bu senin çayın.
Teşekkür ederim.
Bir tane daha.
Bir tane de Anna için.
Cupcake dondurma.
Tamam.
Cupcake dondurma.
Derin Su. Derin Su, sen de çay içmek ister misin? Elsa ve Anna ile.
Hem
İs- Ne istiyorsun?
Annanın evine gideyim.
Anna'nın evine mi?
Evet.
Karlar ülkesine mi?
Evet.
Aa, oraya gidebilecek misin gerçekten? Orası çok uzakta. Oraya gidemiyoruz.
Ama o zaman ben Elsa'nın evine gideceğim.
Hmm. Elsa da Karlar ülkesinde yaşıyor.
Ben Elsa'nın evine gideceğim.
Bence Elsa'nın evini bırak da şu dağınıklığı bir toplayalım. Yiyecekler her tarafta. Hadi bana yardım eder misin?
Evet.
Hadi gel birlikte toplayalım onları hemen. Hadi gel bakalım.
Koyalım hepsini.
Aha, koyalım sepetine. İçine. Ben de bunları koyayım.
Ondan sonra ben de gideceğim annenin Elsa'nın evine.
Tamam. Evet. Gideriz. Hadi bakalım.
Ama ben gideceğim. Sen gitmeyeceksin.
Neden? Beni kabul etmiyor mu?
Gideceğim.
Beni kabul etmiyor mu?
Gideceğim.
Giderim, ben de giderim. Birlikte gideriz. Olur mu?
Biz de sili çalır.
Evet. Onlar da bize ee, çay ikram ederler, kola ikram ederler.
Ben bunu eee ev anneanne çayısını götüreceğiz.
Onlar evlerine gittiler artık. Onları çaylarını götürmüyoruz ki. Onlar içtiler ve kendi evlerine gittiler.
Bak biz gidin benim B K'nın benim kucağımda bebek.
Evet, çok güzel bir bebeğim var.
Gidelim ana.
Şimdi Meral Su.
Ana Elsa'nın evine gideceğim.
Arkadaşlarım da Elsa'yı seviyorlar mıymış bir sor bakalım.
Elsa'yı seviyorum.
Siz de Elsa'yı seviyor musunuz arkadaşlar? Meral Su Elsa'yı çok seviyor.
Ben Elsa'ya gideceğim.
Hatta, hatta onun Elsa'lı bir kalemi var.
Benim Elsa'm kayboldu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi biz toplayacağız bunları.
Evet, biz oyuncakları toplayalım. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenin.
Anne.
Çekmemizi istediğiniz olan videolar olursa onları yorumlara yazın. Biz de çekelim. Tamam mı Meral Su?
Bana.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bye bye.
Annenin Evine gideceğiz. Bay bay.
Gideceğiz evet, Anna'nın evine de gideceğiz. <laughs> Daha sonra.
Elsa'nın gideceğiz.